Nasıl olmuş?
Güzel.
Güzel.
Dondurma yemeyi unutmayın.
Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere kanalımızın ikinci dondurmasını yapacağız. Bu dondurma sandviç dondurma olacak. İki aşamadan oluşuyor. Önce dondurmamızı hazırlayacağız. Ondan sonra bisküvimizi pişireceğiz. Sonra ikisinin arasına koyacağız. Lezzetli lezzetli yiyeceğiz. Şimdi bu dondurma için bize gerekli olan malzemeler bir paket, yani 200 mililitre, yani diğer bir deyişle bir su bardağı soğuk krema. Evet, şöyle bir karıştırdıktan sonra kapatıyoruz mikserimizi ve 2 su bardağı Hindistan cevizi sütü koyuyoruz. Normal süt koyabilir misiniz? Evet, ben böyle yapmak istedim. O nedenle Hindistan cevizi sütü kullanıyorum. Hindistan cevizi sütümüz ve de soğuk kremamızı karıştırdık. Şimdi biz bu dondurmanın çikolata parçalı, böyle kurabiye parçalı olmasını istedik. O yüzden 10 tane şöyle Oreo kullandık. Negro da olur, başka bisküvi de olur. Bunları şöyle buzdolabı poşetinin içine koyacağım. Sonra da merdane ile vura vura küçülteceğim. Şöyle vura vura biraz kırıntı oluşturuyoruz. Şimdi Oreo'lar hop diye dondurma karışımımızın içine gidiyor. Şimdi bu karışımı şöyle bir kaba boşaltıyoruz. Bunu şimdi streçleyip donması için buzluğa götürüyoruz. Evet, dondurma buzlukta. Buzluğa attık. Şimdi kakaolu bisküvimizi yapacağız. Öncelikle tereyağımız var. Tereyağı oda sıcaklığında olursa daha rahat hareket ederiz. Bunu normal bir el mikserinde de yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Evet, şu şekeri artık alayım ben. Tereyağla şekeri güzelce karıştıracağız. Tereyağla şekerimiz bu kıvama geldiğinde, yani tamamen eriyip birleştiğinde teker teker 2 tane yumurtamı koyabilirim. Önce birini koyuyorum, iyice karıştıktan sonra diğerini ekliyorum. Evet, tereyağı, şeker ve yumurta karışımımız hazır. Şimdi bundan sonrasında diğer malzemelerimizi ekliyoruz ve kurabiye hamuru elde ediyoruz. Unumuz var, 3 su bardağı. Şöyle kakaomuz var. Birazcık tuz, kabartma tozu, vanilya.
Evet, kurabiye hamurumuz hazır. Şimdi sıra geldi buna bisküvi şeklini vermeye. Şimdi ben bunu rahat açabilmek için şöyle ikiye ayıracağım ve iki parçada açacağım. Bunlar yağlı hamurlar olduğu için rahat hareket edebilmek adına en güzeli iki yağlı kağıt arasında bunu açmak. Şöyle koyacağım. Yavaş yavaş şöyle 2 santimlik incelikte, 2-3 santimlik incelikte olacak şekilde açıyoruz. Şimdi açalım bakalım. Bu bizim kurabiyemizin fırına gidecek kısmı. Şimdi ben bunu olabildiğince eşit bir şekilde şöyle kenarları alacağım. Onlardan çocuklara sadece kurabiye yapacağım. Bu aşamada fırını açabilirim. 200 dereceye ayarlıyorum. Ben o işlemi yapana kadar burası da ısınacak. Çatalla bisküvi görüntüsü vermek istiyorum. O nedenle şöyle bastırıyorum. Şu şekilde 200 derecede 10 dakika pişmeye gidecek. Şimdi kalan hamurumuzu da yuvarlak yapalım. İster misiniz? Yuvarlak hamur.
Ben hadi 8.
Bu hamurumuz da hazır. Şöyle rahatça güzelce açtık. Kaldıralım. Bunu da yuvarlak yuvarlak keselim dedik. Şöyle kesiyorum. Bunları da şöyle şekil yapalım. Bu da hazır. Şimdi evet, fırının da son bir dakikası. Şöyle bir bakayım. Bunu alıyoruz. Hemen ardından yuvarlak şekilleri fırına veriyoruz. Yine 10 dakika pişecek.
Evet, ikinci tepsimiz de pişti. Bunları dikdörtgen yaptık. Bunu da yuvarlak. Şimdi bunu buradan alacağım ve soğumaya bırakacağım. Soğuduktan sonra iki sandviç, iki bisküvi arasındaki dondurmayı yerleştireceğiz. Evet, bisküvilerimizi ayırdık, bu şekle getirdik. Dondurmamızı çıkardık. Şimdi dondurmamız çok soğuk ve sert. O yüzden size şöyle bir püf noktası göstermek istiyorum. Bir kaba ılık su alıp şöyle keskin bir spatulanız varsa bunun ucunu şöyle ıslatıp yaptığınız bisküviyi de ölçü olarak kullanıp şöyle kesebilirsiniz. Bakın çok rahat bir şekilde girecek. Şöyle dondurmamızı alıyoruz. Üstüne de bir tane daha bisküvi koyuyoruz ve ilk dondurmamız hazır. Evet, ilk dondurmamızı yaptık. Şimdi hızlı bir şekilde dondurmaları eritmeden ilerliyorum. Alta üste sandviç yaparak dondurmalarımızı hazır hale getiriyoruz. Tam bir yaz tatlısı. Şimdi yuvarlak yapalım birkaç tane. Benim dondurma yaptım size.
Ne yapıyorsun anne? Ne yaptın?
Nerede kaldı?
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Evet, bir dondurma tarifinin en, en, en güzel kısmına geldik. Tadım kısmına geldik. Şimdi alabilirsiniz. Buyurun. Ben de alayım. Nasıl olmuş?
Güzel.
Güzel.
Ben bunu marketteki dondurmaya falan beğenmedim ama.
Ben de beğenmiyorum marketteki dondurmaları zaten. Afiyet olsun. Sen Emre, Kerem?
Ben de.
Beğendin. Tamam.
Dondurma yemeyi unutmayın.
Dondurma yemeyi unutmayın. Yaz günlerinde lezzetli lezzetli çeşitli tarifleri hazırlayabilirsiniz. Biz dondurmamızı yemeye devam edeceğiz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.